O doktora aşık oldum. Çok yakışıklıydı. Benim mavi gözlüydü galiba. Bilmiyorum, kahverengiydi galiba. Çekmesene lan. Aa, neden benim oğlum acıyor?
Anne tamam anne.
Allah Allah ya.
Susar mısın?
Burnum niye tıkandı benim şimdi?
Ağladığın için.
Susar mısın? Şurada konsantre oluyorum ben, çocuk doğurdum burada.
Diyor ki dışarıda görev diyor ki bu çocuk kimin diyor, o çocuk benim diyor.
Kim doğurmuş?
Görevliye. Ben de o diyor. Kendine geldi mi Sude?
Aa,
Tamam Sude. Tamam anneciğim.
Sude kendine geldi mi biraz?
Lütfen. Bak ellerin.
annene baş. Anne kim?